Biz deminden beri neden bahsediyorduk?
Revnakoğlu gibi oldu herhalde.
Hayır, bir mail geldi de mesaj, Hazreti Muhammed'in türbesi nerededir diyor.
Ne diyor? <laughs>
Ama haklılar çünkü 2 saat oldu
Tabii biz kimin türbesinden bahsediyoruz deminden
Ama
oruç.
beri?
Lizbon'dan çıktınız yani. Biraz önce yani orada şey oldu.
Lizbon'dan doğru olabilir. Evet.
O zaman siz Yaprak Hanım'la bir ara verin ki en azından
Hocam vermeden önce bir şey soracağım. Demin konudan konuya atladığımız için yarım kaldı. Murat Bardakçı Medine'ye dönmesini sordu ya Hazreti Muhammed'in.
orayı anlat.
Benim okuduğum bazı yerlerde hep Mekke'den Medine'ye hicret sırasında Medinelilerin tavrı ve hali ve onu benimseyişi ve kabullenmesinden dolayı orada kalmayı tercih ettiğine dair bir sürü şeyler.
Ya Medine'yi aslında vatan olarak benimsiyor ve daha sonra da hiçbir şekilde Medine'den ayrılmayı düşünmüyor. Yani bu Medine bir anlamda Hazreti Peygamber'le özdeş hale geliyor.
Evi.
Onun evi haline geliyor. Ve zaten daha sonra İslamiyet'i benimsemiş olan herkes hac için Mekke'ye gittiği zaman mutlaka Medine'ye uğramayı adet haline getiriyor. Yani işte geçen
Sıralama hep öyle mi olur genellikle? İlk Mekke sonra Medine.
yok öyle bir sıralama söz konusu değil ama geçen haftaki programda söylemiştim. Medine Hazreti Peygamber tarafından harem kılınıyor. Yani Mekke'yi atam Hazreti İbrahim nasıl harem kıldıysa ben de Medine'yi öyle harem kıldım deyip benimsiyor yani.
Ve Haremeyni Şerifeyn oluyor yani.
Evet ve onun için Haremeyni Şerifeyn oluyor.
Yalnız aklıma bir şey geldi. Demin Hazreti Muhammed'in türbesi nerede diye soran seyircimiz haklı. Meşhur bir gazetecimiz Hazreti Peygamber'i Mekke'ye gömdürmüştü biliyorsunuz.
Evet, onu yapanlar oldu Türk basınında.
Evet.
Türk basınında cehaletin hududu yoktur.
Çok meşhur gazetecilerimizden. Evet.
Yani haçla ümreyi karıştıranlar mesela yani.
<laughs>
Yani ben.
Öyle bir yanlışlık olmuş ki bak.
Kimse inanmaz.
Bilmiyorum.
Bari karıştırıyorsun.
Arşiv orada.
Kim olduğunu söyletme şimdi. Efendim, Sayın İsmail Ödemiş, Diva'da öyle yapıyor demiştim. Ezan için demin. Münir Nurettin'in de sana dün bir tepeden baktım Aziz İstanbul eserinden başta ve sonunda ezan okumasını. Hayır, Münir Bey o da ezan okumuyor. Münir Bey'in o 70'li yıllarda Milliyet'te rahmetli Abdi İpekçi ile yaptığı bir röportaj vardır. Çok önemli bir röportajdır. O da der ki, kadans olarak ezan kullandım der. Münir Bey o da ezan okumaz. Münir Bey orada mırıldanır şeyi, ezan yoktur Münir Bey'in kaydında.
Ne olarak?
Kadans, onun Türkçesi yok. Müzik terimidir, kadans.
Yok mu?
Bilmiyorum, uydurulduysa bilmiyorum. Var mı?
Yok, ben bilmiyorum ama kadın.
Yok, kadans. Belki devamlı uyduruluyor.
Vardır herhalde.
Mutlaka bir şey uydurulmuştur ama yani kadans dünyanın her yerinde kadanstır.
Veya dil kurumuna çağrı yapalım, bir karşılık bulsunlar.
Aman Allah aşkına.
Eminim vardır. Eminim bulmuşlardır.
Allah aşkına kurumu karıştırma. Ya bu kadar zevksiz, takır tukur. Şimdi millet bu kelimeleri niye kullanıyor?
Bu arada
Kısa diye. Kısa diye kullanılıyor bunlar. O yani yabancı kelimeler. Onun yerine bir kelime koyuyorlar. Kelime iki heceli ise 8 hece bulduruyor.
Almanlarda da öyle.
Çünkü Almanlarda dil kurumu diye bir şey yok, böyle bir saçma.
Hayır, Almanlar her kelimeye biliyorsunuz bir karşılık bulur ve çok uzun olur.
Ama bileşik kelimedir onlar. Tek kelime değildir.
ya mesela benim son zamanlardaki favori kelimelerimden bir tanesi Schadenfreude diye bir kelime.
Mürekkep kelimedir. Hı.
Başkalarının mutsuzluğundan haz alma anlamını taşıyor. Yani başkalarının mutsuzluğu, bedbahtlığı, çöküşünden alınan zevk.
Hmm.
Ne acayip kelimeler değil mi?
Türkçesinde bunun vardır. Terkiptir mutlaka.
Evet.
Vardır. Yani <clears throat> İsmail Beyefendi orada Münir Bey ezan okumaz. Kendisi söyler. Kadans olarak sabah ezanını kullandım der.
Hmm.
Ve dikkat ederseniz orada Allahu Ekber falan yoktur. Sana dün bir tepeden baktım o Hicaz'da. Mırıldanır. Bir, daha doğrusu ezanı da mırıldanmaz. Ezan havasında bir name mırıldanır. Ve kendi ifadesiyle bu kadanstır.